Merhaba arkadaşlar. Bugün Rabia e, Minecraft videosu çekiyor. Burada bonus sandıkları açmıştık. Orada bonus sandık var. Rabia açsana. Evet, kendisi oynuyor. Ben bonus sandık yapmamıştım. Ama e, çok e, şey oluyor.
Oha, çok güzel. İnşallah. Ayağım kaşını yapar.
Evet. Fidanları da al. Tohumları da.
Bu ne?
Fidan. İki kez bas onlara. Böyle topluyor.
Yiyorum.
Bir, tamam. Dört tane var. Ekmeklerden kaç tane var?
İki.
İki mi? Hı. Ekmeklerden daha fazla var sanmıştım ama neyse. Dahası yok, onlar farklı. Lan. E hadi hepsini alsana. Bak taş balta da var. Falan. Öyle öyle al. Hepsini al. Çok işine yarayacaktır. E, ışığı mı kapat? Işık kısılmış. Aç, açalım mı abi? Hadi bak.
Ben yapacağım. Bu kadar yeter.
Aç.
Bu gözüm ağrıyor.
Tamam. Evet. Sesin. Tamam, zaten tammış. Onu neden oraya koydun ki?
Şu olmasın işte. Neyse.
Odunları tahtaya çevirmeyecek misin? Hepsi aynı tahta oluyor. Yer, yerleriniz şey olur. Yani.
Ben bilmiyorum ki.
Hepsi aynı tahta olmuyordu da unutmuşum onu. Farklı oluyor ama. Neyse.
Koyun.
Tahtayı bulmaya gerek yok. Şuraya bir şey yap. Neydi adı?
Kılıcım yok.
Kılıç yapalım işte. Neden onu boşuna harcıyorsun? Yani. Ee, arkadaşlar Minecraft videolarının devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet.
Nerede lan?
Ne nerede?
Tavuk, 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 tavuk.
Orada.
Buradaymış.
Burası bereketli olmalı.
Evet, bir kere.
Tamam. Ee, hadi şey yapsana. Çalışma masası yapmayacaksın mı? Öyle kendini geliştir. Zaten yemeğin var. Bunu sandıktan çıktı.
Çok da uzaklaşma doğduğun yerden.
Ekmek de.
Ölürsen aynı yerde doğamazsın. Onun için e, şey gerekiyor.
Yeter.
Evet.
Ha, ben bir tane.
Gül gül de al. Kırmızı istediğin renklerde gül falan onları topla. Çünkü e, yatağın güllerini boyuyor. Ben seni oradan çıkarayım mı? Çıkarayım seni. Rabia ne yapayım? Şuraya git. Ee, bırak. Oradan zıplayarak çıkabilirsin galiba. Yok. Evet. Rabia şey yapmayacak mısın? Doğduğun bölgeye git. Doğdun.
Neredeyiz? Okey.
Köy ne kadar şanslıyız. Orada bedava yatak da var. Oradan alıp kendimize bir ev yaparız.
Hı hı.
İhtiyacımız olursa. Ama e, yüzden fazla odun toplamamız gerekiyor. Daha çok iyi bir ev yapmak için, değil mi? Ya ve bu arada yatak yapabiliyorsun galiba. Kaç yünümüz var?
İki.
İki mi?
Ama aynı renk değil.
Aynı renk yapmak için zaten şeylerimiz var. Çiçekler var bol bol. Değil mi? İki taneyle olmuyor değil mi? Üç tane, üç taneyle oluyor değil mi?
Ya ben bilmiyorum. Bana ne söylüyorsun?
Neyse.
İki, iki, iki.
Evet.
Köprü yıkılmış buradaki.
Köprü yoktu orada. Öyle balık tutmak için yer o diyebiliriz. Veya senin dediğin.
Hı, bak buraya köprü yapmış.
Evlere girmeyecek misin büyük evlere? Ha? Neden?
Başka evleri. Ah!
Kedi.
Kediden korktum.
Nasıl korktun?
Gerçek kediden de.
Bazen korkuyorsun ha? Senin sırrını bileyim.
Hayır.
Aa, şurada yatak var.
Gördüm. Ama ben başka yere.
Aa, bunları da topla, ekmek yapabilirsin.
Biliyorum.
E neden toplamıyorsun acaba?
Golem.
Golem, demir golem. Ondan demir toplayabilirsin. Onu da öldürürüz istiyorsan. Ya da yok ya, biz kendimiz bulalım. O köyü korusun. <laughs> Hem bizi de korumuş olur değil mi? Hı. Bir tane zombiye. Al. Neden yaptın bunu şimdi? Öf, yeniden de o. Bunun sandıkta bir şey kalmamıştır. Ra şuralar, şu taraflar. Şu arka taraf.
Şu taraflara git. Gene oraya düşmek istemiyorsun. Şu taraflardaydı galiba. Ay yok yok şu taraflar. Şu taraflarda da olabilir. Koordinatlara bakarak bulmaya çalışıyorum. Evet. O taraflarda Rabia. Bak, köyü gördüm bile orada. Eşyalarımız yok olmadan oraya gitmeliyiz. Öyle oraya gitmiyor öyle. Kalıyor o taraflarda. Evet.
Abi dedi. Bak.
E, tamam. Dakikayı görüyorum. E,
Keşke saldırmasaydım ya.
ben sana dediğim. Rabia oraya çıkmaya çalışma. Direkt şöyle git. Ne tarafta ölmüştün? Demir golemin olduğu yerde değil mi?
Ben biliyorum.
Zombi var. Dikkat et. Şu taraflarda ölmüştün sanki. Evet o taraflardan yukarı çıkmıştın. O. Oradan şu tarafa çık gitmiştin sanki.
Aa şey işte.
Gördün mü eşyalarımı? Evet şurada. Hepsi burada. Toplasana. Direkt niye toplamıyor? Suya düşmüş olabilir belki.
Bana vuracak mı?
Yok öldün ya. Daha olmaz. Bir daha saldırma. Hem köyü koruyor. Seni de koruyor. Köylüye vursana. Bir tane köylüye bak. Demir golem ne yapıyor?
Oynuyor.
Neyse.
Eşya sandık nerede? Sandık yapabiliyor muyuz?
Evet.
Yap.
Ee, dur. Eşyalarımız hepsi yok. Ee, ben bir alayım. Şurada bakayım daha eşya var mı diye. Bizim eşyalardan falan.
Yok.
Tamam. Meşe ağacını e, keselim yoksa böyle daha güzel odunlarımız olur. Daha güzel oluyor. Ha? Meşe ağacı mıydı adını unuttum. Meşe ağacı olma ihtimali var. He? Kessene. Ağacı. Kesmeyecek misin?
Evet. Ağacı kesmeyecek misin?
Hayır.
Neden?
İşte.
Ama gece oluyor.
İşte ev bulacağım. Bunu
Ama sen aramıyorsun ki.
ben buldum.
Buldun mu? Neyse. İyi mi bari? Buldum diyorsun da.
İyidir.
Şöminesi falan var mı? Şömine diyorum ya. Şey var mı? Unuttum şeyini. Ee, işte
Var var.
fırını. Ev büyük mü?
Yapacağız mı? Büyük büyük.
O ev benim daha demin gösterdiğim evin aynısı. Kapatsana kapıyı. Aa, aynı şömine. Ama yatak yok burada. Neyse.
O zaman bu ev olmaz.
Tamam tamam yatak bul bir yerden, bir evden falan, herhangi bir evden e, yatak bul, kır, oraya götür ha. Orası zaten iyi, değil mi? Şunu kır.
<laughs>
Evet. E, Rabia ilk defa Minecraft'ta video çekiyor. Kapıyı kapat. Zombi girer içeri.
Abi ne zombisi? Demir golem var ya.
Demir golem her yerde aynı anda olamaz.
O zaman bir tane daha demir golem yapayım. Yemek benim için.
Ama oraya sadık olmaz o. Kendi doğması olması gerekiyor yani.
Ev, eşyam yok baş.
Öyle olmaz. Yat, yatmayacak mısın?
Hemen uyuduğumuzda direkt sabah oluyor. Bu ne amına koyayım? Pardon arkadaşlar.
Ee, oyun sıkıcı olmasın diye.
Ben birazcık daha eşya toplayacağım.
Neden yatak yapmışlar o zaman <laughs> uyumayacaksan?
Her şunda bir şey. Ya. Neyse. Burayı mı? Burayı mı?
İstersen vur. Ama demir golem görmesin.
Ne olur? Ne gülürsün oğlum?
Rabia ağaç kessene. Odun topla, kendine bir yeni bir ev yaparsın. Oradaki eşyaları kırıp alırsın falan, oraya taşınırsın. Orası hem daha iyi olur. Böyle daha iyi bir ev yaparsın. Stek stek odun topla ki böyle daha iyi olsun. Bu arada sandık yapmalısın evi. Sandık koy, ondan sonra öyle biriktir eşyalarını. Neden bir, ha, benim gibi yapacaksın? Öyle çıkamazsın.
Daha uzun ağaçlar bulmaya çalışacağım ben işte.
Şu zombiyi öldürsene, mızrak olabilir. Mızrak bize verebilir.
Şunda mızrak var.
Evet, atarsa zaten bize verir. Suya girme, seni öldürürler. Bak o diğeri geliyor, mızrağı fırlatacak. Al. Al. Neyse. Ekranı büyütmeye mi çalışıyorsun sen? Roblox'taki gibi değil. Aa. Onu öldürmen gerekiyor bu arada almak için.
O elinde şey var.
Ne var?
Midye gibi bir şey.
Bir deniz kabuğu. Diye. Kaçtı. Gitti kaçtı.
Aa, diğer eşyaları da yapacağım işte.
Onlar senin eşyan değil. Ağaçtan kopan şeyler işte.
Bana ne?
Neden vuruyorsun? Demir golem sen mi dersin?
Telefon yok yok görmez ki.
Demir golem gidiyor.
Ha.
Nereye gidiyor ki acaba?
Tamam. Taş toplayacağım ya ben.
La onunla taş mı toplanılır?
<laughs>
Neden güldün ki? Ne alaka yani? Tahta kaç, kazma. Tatlı mı?
Burada benim koyan taş kazarsak bizi öldürür mü?
Yo.
Sen
Neden öldürsün ki?
hmm, şunu demişler. Bu ne çakıl taşı mı?
Çakıl taşı değil. Al. Sadece normal taşları e, al. Onlar daha iyi. Diğer taşlarla bir, bir şey olmuyor. Dağlara çık. E, oradan kömür topla. İstersen ben bunu yapayım. Abi ya, videonun bitmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.